Değerli öğrenciler, bu dersimizde doğru orantı ve ters orantıyla ilgili problem tiplerini yapmaya çalışacağım. İlk sorumuza başlayalım. 180 lirayı A, B, C'ye sırasıyla 2, 3, 4 ile doğru orantılı olarak paylaştırılırsa her biri kaç lira alır? Şimdi doğru orantı dediği zaman verilen sayılar direkt çarpılır. K ile çarpılır. Daha sonra bizim K'yı bulmamız lazım. K'yı bulmak için de ne yapacağım? ABC'nin toplamı 180 verildiğinden dolayı getirip bunu ne yapacağız? Yerine yazacağız. Evet, A'yı 2K olarak vermişler. B'yi 3K ve C'yi de 4K olarak alırsak toplamları 180 olur. Bunları topladığımız zaman 2K, 3K, 4K daha ne eder? 9K eder. Hangi sayının 9 katı 180'dir? Onu bulmaya çalışacağız. Evet, iki tarafı da 9'a böldüğümüz zaman K sayısı 180 bölü 9'dan 20 eder. <clears throat> Bu bulmuş olduğumuz 20'yi getirip yerine yazacağız. A 2K'ydı. O zaman A 2 çarpı 20'den 40 eder. B 3K 3 çarpı 20'den 60 eder. C 4K 4 çarpı 20'den ne olur? 80 eder. Yani burada önemli olan şu: doğru orantı olduğu zaman ne yapıyoruz? Verilen sayıyla K'yı çarpıyoruz. Yani bir daha özetlemek gerekirse A2 ile doğru orantı olduğu için 2 çarpı K şeklinde yazdık. B 3 ile doğru orantılı olduğu için 3 çarpı K şeklinde yazdık. C de 4 ile doğru orantılı olduğu için 4 ile K'yı çarptık. Sonra bunların toplamını 180'e eşitledik. Buradan K'yı bulduk. Getirdik. Yerine yazarak A, B, C değerlerini bulmuş olduk. Şimdi aynı soru tipinin bu sefer ters orantı olursa nasıl olur onu anlatmaya çalışalım. 130 lirayı A, B, C'ye sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantı olarak paylaştırılırsa her biri kaç lira alır? Ters orantılı olduğu zaman sayılarımız ne olacak? K'nın altına yani bölü olarak yazacak. O zaman A eşittir K bölü 2, B eşittir K bölü 3, C eşittir K bölü 4 olur. Şimdi yine bize bir eşitlik vermeleri lazım. Ne diyorlar? A, B, C'nin toplam alacağı para ne kadarmış? 130 liradır. Evet, A K bölü 2'dir. Yerine yazdık.
Artı B K bölü 3'tür yerine yazdık. Artı C K bölü 4'tür yerine yazdık. Ve böylece ABC toplamı K'ya bağlı olarak yazılmış oldu. Şimdi bu denklemi çözmemiz lazım. Bir bilmeyen denklem oldu burası çünkü. 2, 3 ve 4'ü en küçük ortak katı nedir? 12'dir. Yani 2, 3 ve 4'e bölünebilen en küçük sayı 12'dir. Onun için 12'yi 2'ye böl 6, 12'yi 3'e böl 4, 12'yi 4'e böl 3. Yani bunlar genişletme yapacağımız sayılar. Şimdi yapalım. 6 ile K'yı çarptım 6K, 4 ile K'yı çarptım 4K, 3 ile K'yı çarptım 3K bölü ortak paydamız 12'dir. Ne yapacağız şimdi? Bunların toplamı 130 etti. Yukarısını topladığımız zaman 6, 4 daha 10, 3 daha 13 eder. 13K bölü 12 eder. Karşısına da 130 yazdıktan sonra burada gizli olarak bir 1 vardır. Ve burada kesirden kurtulmak için içler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. Bunu şöyle yapalım bakın. Yani şu anlama geliyor. 12 ile 130'un çarpımı 13 ile 13K ile 1'in çarpımı eşittir. Ben şimdi burada 12 ile 13 çarpmayacağım. 130 çarpmayacağım. Çünkü önce sadeleşme yapmaya çalışıyorum. Bakın iki tarafı da 13'e böldüğüm zaman burası nasıl olur? Burada tek başına 13'ler sadeleşir. K kalır. Burası da 12 çarpı 130 eder. 12 çarpı 130 da 13 çarpı 10 bölü 13 şeklinde yazarsam buradan K 13'ler sadeleşir. Geriye ne kalır? 12 çarpı 10 kalır ve bu da 120 çıkar. Yani bizim orantı sabitimiz 120 çıktı. Şimdi ABC'yi bulmak için getirip bu 120'yi yerine yazacağız. A neydi? K bölü 2 idi. Yani 120 bölü 2 ne eder? 60 eder. B neydi? K bölü 3, 120 bölü 3. Bu da ne eder? 40 eder. C de K bölü 4'ten 120 bölü 4. Yani bu da 30 eder. Şimdi bir özet yapmak gerekirse ters orantılı dedikleri zaman o sayıları, ters orantı olan sayılar ne oluyor? K'nın altına yazılıyor. Yani A 2 ile ters orantılıydı. A K bölü 2, B 3 ile ters orantılıydı. Bu da K bölü 3 ve C de 4 ile ters orantılı olduğu için K bölü 4 şeklinde yazdık. Verilen eşitlikle yerine yazarak K'yı bulduk. Daha sonra getirip yerine yazarak A, B, C'yi bulduk.
Evet, başka bir soru tipine geçelim şimdi. Bu soruda 4 ekmek 12 lira ise 6 ekmek kaç liradır? Bunu nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. Ekmeğin altına 4 yazıyorum. 4 ekmek 12 lira olduğu için liranın altına da 12 yazdım. Tekrar 4 ekmek 12 lira ise 6 ekmek kaç liradır? Burada önemli olan ekmekler ekmeklerin altına yazılıyor. Liralar da liranın altına yazılıyor. Yani aynı cins birimler alt alta yazılıyor. Şimdi bakalım. Doğru orantı mı ters orantı mı? 4 sayısı yani ekmek sayısı 4'ten 6'ya gitmiş. Acaba burası artar mı azalır mı? Şimdi 4 ekmek 12 lira ise 6 ekmek daha fazla olur. Dolayısıyla burası artar. Yani ikisi de aynı anda artıyor ya da aynı anda azalıyorlarsa biz bunlara ne diyoruz? Doğru orantı diyoruz. Doğru orantımızın okları çarpı şeklindedir. Yani bu şekildedir. Dolayısıyla ok yönlerimiz ne olacak? Çarpı şeklinde olacak. Buradaki çarpının anlamı nedir biliyor musunuz? Okların götürdüğü sayılar çarpılıp eşitlenecek demektir. 4'ten x'e gidiyorum. 4 ile x'in çarpımı. 6'dan da 12'ye gidiyorum. 6 çarpı 12 eşittir. Bakın burada şöyle yapalım istiyorsanız. İki tarafı da 4'e bölelim. Burası 1 olur. 12'yi 4'e bölelim 3 olur. Burada ne kaldı? 6 çarpı 3 kaldı. 6 kere 3 de ne eder? 18 lira. Yani 4 ekmek 12 liraysa 6 ekmek kaç lira oldu? 18 etti. Dikkat ederseniz 12'den 18'e arttı. Yani doğru orantı var. Şimdi ters orantı ile ilgili bir soru yapalım. 4 işçi bir işi 12 saatte yapıyorsa 6 işçi aynı işi kaç saatte yapar? Bakın şimdi 4'ten 6'ya bir artma var. Yani işçi sayısı artmış. Acaba 4 işçinin 12 saatte yaptığı işi 6 işçi kaç saatte yapar? İşçi sayısı arttığı için zaman azalacaktır. Bakın dikkat edin. Birisi arttı, öbürü azaldı. Yani ters orantı var. Ters orantıda şöyle bir ilişki var. Bir tane T yazıyorum. Şöyle birbirine paralel oklar göstermem gerekiyor. Yani şu oklarımız birbirine paralel iki doğru şeklinde oluyor. Bu doğruların göstermiş olduğu sayıların çarpımları eşit olacak. Yazalım. Buna ne dedik? Ters orantı dedik. TO diyelim. Bakın 4'ten 12'ye gidiyorum. 4 çarpı 12. 6'dan da x'e gidiyorum. 6 çarpı x'e eşittir. Yine burada sadeleştirme yapalım. Aslında 4 ile 12'yi çarpıp 6'ya bölmek var ama sadeleştirmek daha kolay sanki. 6'yı 6'ya bölelim 1, 12'yi 6'ya bölelim 2. O zaman x eşittir 4 çarpı 2 ne eder? 8 eder.
Demek ki 4 işçinin 12 saatte yaptığı bir işi 6 işçi kaç saatte yapıyormuş? 8 saatte yapıyormuş. Yani burası ne oldu? Azaldı. Evet, başka bir soru tipine geçelim. Şimdi A artı 2 B artı 3 ile ters orantılıdır. A 4 iken B 7, A 13 iken B kaçtır? Şimdi burada ne yapalım? Hemen A artı 2 yazalım, B artı 3 yazalım ve altına şimdi sayılarımızı yazacağım. Diyor ki A 4 iken diyor. Bakın A neymiş? 4 iken B 7'ymiş. A'yı yerine yazalım. Neydi burası? 4 artı 2 6 eder. A 4 iken B kaçmış? 7'ymiş. Buraya da 7 yazacağım. 7 artı 3'ten 10 eder. Şimdi ne diyor bana? A 13 iken B kaçtır? Yine A yerine 13 yazacağım. 13 artı 2 ne eder? 15 eder. B kaçtır diyor. Buraya da B artı 3 yazacağım. Bakın şimdi burada önemli olan şu. Bize zaten ters orantılı olduğunu söylüyor. Ters orantılı bildirdiği için oklarımız ne olacak? Birbirine paralel iki doğru olacak. Yani oklarımızın gösterdiği sayıları ne yapacağım? Çarpacağım. Bakın şimdi buradaki mantığa dikkat edelim. 6 ile 10'un çarpımı yazalım şuraya. 6 ile 10'un çarpımı 15 ile B artı 3'ün çarpımına eşittir. 15 çarpı B artı 3. Şimdi bunu şuraya taşıyalım. Daha iyi zaman olsun, yer kazanmak için. Ne yapalım? Şuraya yazalım. B artı 3 eşittir 6 çarpı 10. Bakın şimdi burada aslında sadeleştirme var. Onu önce yapmaya çalışalım. Daha rahat olur sanki. 15'i 5'e bölelim ne eder? 3. 10'u 5'e bölelim 2. 3'ü 3'e bölelim 1. 6'yı 3'e bölelim 2. Demek ki burada B artı 3 eşittir. Burada 2 çarpı 2'den 4 eder. Buradan hangi sayının 3 fazlası 4'tür demiş. Ters işlem yapacağız. 4'ten 3 çıkaralım. Cevap ne olur? 1 eder. Evet, şimdi aynı soru tipini bu sefer doğru orantı iken yapmaya çalışalım. Ne diyor bize? A artı 2 ile B artı 3 doğru orantılıdır. A 4 iken, evet, A gördüğüm yere 4 yazalım. 4 artı 2'den 6. B gördüğüm yere 7 yazıyorum. 7 artı 3'ten 10 eder. Bu sefer diyor ki A 1 iken B kaçtır? Yine aynı şekilde A yerine ne yapalım? 1 yazalım. 1 artı 2 3 eder. B kaçtır diyor. Direkt B artı 3 yazacağız. Ve bunun Bize doğru orantılı olduğunu söylediğinden dolayı oklarımız ne olacak? Çarpı şeklinde olacak. Şimdi okların gösterdiği sayıların çarpımları birbirine eşit olacak. Yani şunu demek istiyorum. 6 ile gidiyorum. B artı 3'ün çarpımı şuraya yazalım. 6 çarpı B artı 3. 3 ile 10'un çarpımına dikkat edin, bak okları takip ediyorum. Ne eder? 3 çarpı 10'a eşittir. Yine burada ne yapalım? Sadeleştirme yapalım. Bakın şöyle yapalım. 6'yı 3'e böl 2, 3'ü 3'e böl 1, 2'yi 2'ye böl 1, 10'u 2'ye böl 5. Yani B artı 3 eşittir. Ne oldu? 5 çıktı. Bir kere 5'ten 5 çıktı. Hangi sayının 3 fazlası 5'tir? Ne yapacağız burada? 5'ten 3 çıkaralım. Cevap 2. Evet, şimdi yeni bir soru türü daha yapalım. Bize şöyle demiş. A bölü 3 B bölü 7 ise ve A artı B 240 ise A B kaçtır? Bakın bu tip sorularda şöyle yapacağız. Direkt A bölü 3'ü K'ya eşitliyorum. B bölü 7'yi de K'ya eşitliyorum. Buradan A eşittir 3K çıkar. Yani şununla alttakiyle çarpılıyor. B eşittir ne çıkar? 7K çıkar. Şimdi bana A artı B'nin 140 olduğunu vermiş. Getirip yerine yazacağım bunları. A neydi? 3K. B neydi? 7K. Toplamları 140 oldu. 3K, 7K daha ne eder? 10K eder. Hangi sayının 10 katı 140'tır? Ne yapalım? İki tarafı da 10'a bölersem birer sıfır çıkar. K kaç olur? 14 olur. Şimdi getirip bunu yerine yazalım. A, B'yi bulalım. Evet. A neydi? 3 çarpı 14. B nedir? 7 çarpı 14 eder. 3 kere 14, 3 kere 4, 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 1, 3 bir de elde 4. 42 çıktı. B ne eder? 7 kere 4, 28, elde var 2. 7 kere 1, 7. B de 98 eder. Evet. Evet, başka bir soruya geçelim şu anda. 2A eşittir 3B, A artı B 105 ise AB'yi bulun diyor. Şimdi burada da aynı şekilde ne yapacağım? 2A'yı K'ya eşitleyeceğim. 3B'yi K'ya eşitleyeceğim. Buradan A ne olur? K bölü 2. B ne olur? K bölü 3 olur. Yine getirip bunu bize verilen eşitlikle yerine yazacağım.
K'yı bulacağım. Bakın K neydi? A neydi? K bölü 2. B neydi? K bölü 3 eşittir 105. Şimdi buradaki ifadede payda işlemem lazım. Bunu 3 ile genişletelim. Bunu 2 ile genişletelim. 3K artı 2K bölü 6 eşittir 105. Yukarısını toplarsam 3K 2 daha K daha 5K eder. Orta payda 6 105. Şimdi burada ne yapacağım? Yine içler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. Bakın şöyle yapacağım. 5K ile 1'in çarpımı 5K eder. 6 ile de 105'i çarpacağım. 6 çarpı 105. Şimdi burada iki tarafı da 5'e bölersem K'yı tek başına bulmuş olacağım. Evet, şimdi 105'i 5'e bölersem 21, 5'i 5'e bölersem 1. Burada ne kaldı? 6 çarpı 21 kaldı. 6 ile de 21'i çarparsam 6 ile 21 çarpalım, kaç çıkıyor bakalım. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12. Demek ki 126. Şimdi AB'yi bulalım. Biz A'yı ne demiştik? A K bölü 2 idi. Yani K yerine yazalım 126 bölü 2. B neydi? K bölü 3'tü. Yerine yazalım. 126 bölü 3 eder. Evet, 126'yı 2'ye böldüğümüz zaman yarısı ne eder? 63. 126'yı 3'e böldüğümüz zaman da 42 eder. Yaptıklarımızı özetleyelim. Şimdi doğru orantı ne zaman vardır? A'dan C'ye artma var. B'den X'e artma var. Ya da A'dan C'ye azalma var. B'den X'e de azalma varsa, yani aynı anda azalıyor, aynı anda artıyorlarsa biz bunlara ne diyoruz? Doğru orantı diyoruz. DO. Doğru orantımızın okları çarpı şeklindedir. Yani şöyledir. Ne yaptık? Bu şekilde oluyor. Bunun anlamı nedir? A ile X'in çarpımı B ile C'nin çarpımı eşittir. Şimdi ters orantıya bakalım. Ters orantıyı da özetleyelim. Ters orantıda yine şöyle bir şey olacak.
A'dan C'ye artma, B'den X'e de azalma ya da A'dan C'ye azalma, B'den X'e artma varsa yine bu ters orantıdır. Ters orantıda oklar birbirine paralel iki doğru şeklinde yazılır. Bu durumda okların gösterdiği sayıların çarpımı eşittir. TO diyoruz. A ile B'nin çarpımı aynı şekilde C ile X'in çarpımına eşittir. Diğer soru tipinde şöyle yapmıştık. Diyeyim ki A ile B doğru orantılı ise A ile B arasında şöyle bir ilişki vardır. A eşittir B çarpı K şeklinde yazılır. Ters orantı şeklinde düşünelim. A ile B ters orantılı ise o zaman şöyle yazılır. A eşittir K bölü B şeklinde yazılır. Mesela şöyle yapalım. İkisi beraber olsa ne olacak? Yani A ile B doğru, A ile C ters orantılı ise aralarındaki ilişki nasıl onu söylemeye çalışıyorum. Bakın şöyle yapayım. A yazdım. K yazdım. Şimdi doğru orantı olduğu zaman A ile B doğru orantılıydı. O zaman A'yı K'nın karşısına direkt yazacağız. Yani şöyle yazacağız. A ile K, düzeltiyorum. A ile B çarpılır. A ile C ters orantılı ise C ne yapılır? K'ya bölü olarak yazılır.